Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İzzettin Üser. Kanalıma video hoş geldiniz. Bugün sizlerle Havran Hayvan Pazarı'na geldik. Günlerden bugün 18 Kasım Perşembe arkadaşlar. 18 Kasım 2021 Perşembe günü. Yine geldik sizler için elimizden geldiğince fiyatları soracağız. Bakalım güzel pazarlıklar olursa onları çekmeye çalışacağım. Umarım güzel video olur. Evet arkadaşlar, fazla vakit kaybetmeden içeriye doğru geçeceğim ancak geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olmanız. Sizlerin desteği bizim için en önemlisi biliyorsunuz. Desteğinizi esirgemezseniz sevinirim. Yani geçen hafta biraz videolarda bir aksaklık oldu. Buğday ekilişimiz falan vardı arkadaşlar. Onun için çok pazarlara gidemedim. Ama yine kaldığımız yerden pazar videolarına devam edeceğiz. Hayvan pazarı videolarına. Desteklerinizi bekliyorum. Hani bu videoya da en az 1000 beğeni gelirse çok sevinirim. Hadi bir beğeni tuşuna yüklenelim. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Hadi şimdi hep birlikte içeriye doğru geçelim.
Yok. 8.5'dan haftaya ver parası. Yok.
Evet, Arif amcamız pazarlıkta.
8.5'dan haftaya ver parası. Tamam. Tamam. Yapayım abi. Abi onlar çıkmaz abi.
Demin 7 lira veriyor adam.
8'den aşağı çıkmaz.
Biz 500 lira geçtik ya.
Yok abi.
Gerçekten güzel para verdin. Gerçekten güzel para verdin.
8'den aşağı çıkmaz.
Arif amcamız düvelere 8.000 lira istiyor.
Ama tamam parasını haftaya ver. Parası sorun değil.
Şöyle düveleri de göstereyim.
8.5 lira olursa biz bir yol parası bir bırakırız.
Arif amcanın düveleri bunlar arkadaşlar. Bir tanesi bu. Holstein. Allah Allah, öbürkü de gidiyor. Öbürkü de Holstein. İki tane alaca düve. Arif amca, bu düveler kaçar yaşında?
Bu da böyle tabi yaşında gibi bir şey yani.
Yaşında gibi. Kilo ne gelir bunlar?
Yaşında. Kilolara ya mesela yani.
Evet arkadaşlar, burada da abimizin hayvanları var. Şöyle göstereyim. Yerli hayvanlar. Boz inekler. İkisi de buzağlı. Bu ineğin buzağısı şu. 5500'er lira istiyor abimiz buzağlı olarak ineklerine. İnekler üçer doğum. Diğer ineğimiz de bu. Buzağlar da 5'er aylık falan vardır. Şöyle göstereyim. Yerli hayvan. Ufak oluyor biliyorsunuz.
Yerli malı, yurdun malı. En iyisi bu yalnız. Bunlarda et lezzeti bir başka oluyor. Yani fiyatlar böyle. Beşer buçuğa verecek abimiz. İnşallah satar bakalım. Fiyat sormaya devam edelim. Evet abi. Ne yapıyoruz? Hayvanları satıyoruz mu Özay abi?
Evet sattık abi, hayırlı işler.
Sattınız mı?
Sattım abi.
Sattık abi.
Bu sattı, ben aldım abi.
Sen alıcısın abi.
Ben alıcıyım abi.
O abimiz verici.
Abi senin işin var mı?
İşim mi? Var abi. Kamera, şu an kamera tutuyorum abi.
Vallahi tamam.
Abi ne, kaça verdik Özay abi bunları?
10 buçuğa 10 liraya verdik. Hayrını görsün kardeşim.
10.000 liraya verdim.
Evet.
Hayırlı olsun abi.
Abi hayırlı olsun. Allah sana hayır görsün.
İnşallah. İnşallah. Özay abi. Ne bunlar, düve mi hepsi?
Düve.
Birer yaşında düve ikisi.
İkisi düve.
Evet.
Sen, diğerleri senin değil miydi?
Hayır sattık. Bunlar ikisi vardı. Sattık ya.
Hayırlı olsun abi. Yaş durumları nasıl?
Birer yaşında bunlar.
Evet abi.
5'er bin liraya gitti.
Hayırlısı olsun.
İvrindi'den Tuncay kardeşimiz hayırlı olsun.
Hayırlı olsun abi. Özay abi, nasıl pazarın durumu? Başka hayvan var mı?
Vallahi pazar başka hayvan da yok. Piyasalarda düşük.
Yem çok pahalı.
Yem de çok pahalı. Sütler para yapmıyor. Elimize geleni satıyız.
Aynen.
Yapacak bir şey yok.
Ne denk gelirse satıyorsun.
Evet.
Hayırlısı olsun abi.
Sağ olasın. Hadi bakalım. Hayırlı işler.
Hadi hayırlı pazarlar size. Şu hayvanları bir de gösterelim.
İşin var mı değil mi? Onu çektin mi? Bir şey söyledim ben sana oğlum.
Evet arkadaşlar, Özay abimizin düveleri bunlar. İki tane alaca düve, hayırlı olsun. Fiyatlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, dana satıldı 6800 liraya. Vallahi geç kaldık pazarlığı çekmekte ama. Vallahi alacağım angus belli değil. Kilo olarak da canlı ağırlık yani 300-350 arası. Alan satan ayrını görsün. Pazara daha yeni giriş yaptık.
Yine 200, 182 yine gel.
80-200 kilo var diyorsun.
200 kilo vardır gene.
Tamam Arif amca. Bir de danalar var dedin ya.
Peki bakalım.
Danalar nerede senin?
Bakalım danalara verdik.
Satılmış.
Danalar bulursun iş.
Bir de Arif amcamızın danaları varmış, satmış.
Danalara verdik, danalar kilolu. Danalar yalnız.
Aynen.
Bunlar.
Arif amca, izleyenlerin sana çok selamı var.
Aleyküm selam abi. Sen de herkese selam. Herkese iyi günler Allah.
Çok seviyorlar seni, hep soruyorlar bize.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Tamam Arif amcam.
Hadi iyi günler.
Danaları da çekeriz bulursak.
Tamam, işe bakalım. Bulduk danaları. Danalar seviyoruz.
Tamamdır, tamamdır. Evet arkadaşlar, Hasan abimiz buzağıya bir pazarlık yapacak herhalde. Buna ne diyor? Buna ne diyor fiyat abi?
33 diyor abimiz.
Bu Akbaş'a 33 mü diyor? 3300 lira. Akbaş. Akbaş dana arkadaşlar bu. Bir de burada kara angus var. Buna da 35 diyor. 3500 lira. Bakalım Hasan abimiz belki alır.
Alacağım mı? Yok o bize gelmez abi.
Evet arkadaşlar, pazarlık var burada. Yerli danalara. Bakalım bir öğrenelim fiyatını.
Kaç para diyorlar bu danalar abi?
17 diyorlar kurban vadeli.
İkisine 17.000 lira. Kurban mademi. Bu ne ya? Para da yok.
Para yok. Daha para da verecek adam.
Parasız olur mu? <laughs> Allah billah.
Yem almak için.
Kilo ne gelir bunlar böyle? Canlı.
Canlı. 3'er kilo gelse 600.
600. Karkas. 3 kilo karkas toplayacak.
Karkas 130.
Allah Allah.
140.
Fiyatlarda sanki biraz artış var gibi abi.
Fiyat artıyor da vadeli diye ya.
Vadeli mi? Hayırlısı olsun bakalım. Bunlar yerli arkadaşlar. Fiyatlar vade girince işin içine yükseliyor. Bakalım inşallah satar abimiz hayvanları. Evet arkadaşlar, burada da abimizin hayvanları var. Bu gördüğümüz genç daha düve 7 aylık gebeymiş. 9500 lira istiyor. Maşallah düve güzel. Şöyle arada bir danası var. Buna da 6,5 istiyor. Danaya, Holstein dana. Bir de buzağlı ineği var. Buna ne diyordun buzağlı ineğe?
6,5 lira.
Dana.
Dana da
6,5 aynen. Buzağlı inek de arkadaşlar o da 6500 lira. Danayla aynı fiyat. İneğimizin buzağısı burada. Kara buzağı da ineğimizin. 6500 liranın içinde bu da eşantiyon olarak geliyor. Maşallah. Hayvanları yani fiyatına göre iyi hayvanlar. Güzel diyoruz hayvana ama parasına göre hayvan arkadaşlar. 6,5 inek mi var? Bir Holstein olsa, simental olsa bu kırma bunlar. İnşallah satar abimiz hayvanlarını bakalım. Fiyat sormaya devam. Evet arkadaşlar, burada da kardeşimizin danaları var. Şöyle göstereyim. 3 tane Holstein danası. Bunlar 13-14 aylı. En son bunları 14,5'a bıraktı. Canlı ağırlıkları bunları sabah tartılmış. Yani tahmini 700 kilo falan canlı ağırlıkları var üçünün. Hayvanlar bu şekilde 14,5'a bıraktık dedi en son. Bir pazarlık olmuş burada. 14,5'a bırakmışlar. Yani fiyatlar böyle. Danalar idare eder. Yani bakılır bu danalara. Bakalım inşallah satar diyelim kardeşimiz. Yani fiyat sormaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, pazarlık var burada da.
Abi 58 lira hayırlı olsun ya. Mız edip durma şunu ya. Bak. Ya bir şeyler laf diyorlar. Bak zaman sen de böyle çıkıyor bak herkes bir şey yapıyor.
Hangi hayvana pazarlık yapıyorlar?
Bırak insanlara insanlar
Alacak.
Alaca düveye mi?
Mal alıp satıyor sana bize kalmıyor.
Kaç para?
Sen de 55 lira. 58. Ya hayır çıksın abi 58 lira işte ya.
Evet arkadaşlar, pazarlık yapılan hayvan burada. Düveye. Alaca düve. 58 lira diyor. 52 lira veriyor Tuncay abi. Bakalım.
55 lira. Vermezse vermez. 55 lirayı bırak ya, almaz almaz. 57 lira. Ya. 57.
Oyun çıkardın ya.
Açık arttırma bu ya.
Ulan millet alıcı değil yani.
Şey yok. Ya Kim alsa alsın.
anladın mı? Adama ver malı.
57 57
55 55 55 al. 55 al.
Ya zarar edeceğim abi.
Zarar etmesin ya.
Vallahi yordu beni ya.
Yordu yordu vallahi billahi. 55
Pınar'da güreş bitti ya.
55 lira verdiler de vermedim köyde bunu.
55 dedim sen ona. Demedim ya.
55.
55 lira.
55 verdiler.
Sen de Tuncay abi yap 55 lira. 55.
57 lira.
55 55. Yap 55 55. Yap 55 ya.
Hadi bir sürü millet.
Biz de bir kere ne ya?
Gülümse 55. Gülümse çekiyorum.
54 ama.
57 lira.
Hele bak daha ne?
55. Verdiler 55 lira. Vallahi vermedim ya.
Niye vermiyorsun?
Vermedik.
Demek yaparım bu. Bura pazar yeri ya Bayram abi ya.
Uğraşma. Her zaman yanında.
Şey demiyorum.
Allah Allah. Ver.
Bak ha günlük değil bak ne zaman gelse
Ya yapma gözünü seveyim ya. Dövüp durma yeter kadar döve döve döve.
Verilmiş.
57 lira.
Ya bırak şu
Ya verdiler, Verdiler ya.
55 lira. Ya 55 lira yeminime ya.
Hadi güzel güzel bölün şunu ya.
Yok bölme bölme bölme. 55 lira.
55'te bakalım ya abi.
55 dedi.
Gel bakalım 55 bayram ya. Sigara bitiyor.
Sınav ne
Köfte de yiyeyim bir. Bir daha yak yavrum. Çay için.
Ya dur bir dakika.
Dur be abi ya.
Almasan sen bilirsin.
Ya adama ya. Ya ya. Ya orada olmaz da burada olur bayram.
Buraya ver be ya.
Allah Allah. 55 lira alacağım sen düve. 54 alacağım. Bırak 54, 55 lira iste düve.
At 50 lira.
He?
Söz verirsin.
Kaç 50 ya?
Hadi.
450.
55.
Yok Bu 54 diyor.
55 50.
Biz beğenci olarak 55.
At 54.
Ya bak verdiler, vermedim 55 liraya.
Vermez vermez.
Vallahi verdiler ya.
At 50. At
57 lira işte bir mazot parası atacaksın, ay çıksın ağzına.
Yok 50 lira 50 lira.
55 Ya isim Veriyorum ona ben.
Ya bu da ekmek için. Sonra oturdum ya. Seni sonra.
Bu iş olmaz abi.
Tamam hayır.
Ya deminden beri 5,5 diyorsun daha hala 5.
Ne ara diyor adam 5 ya.
Yok abi verme niyeti yok bunun galiba. Evet arkadaşlar düveyi göstereyim ben size. Pazarlık çok kızgın. Düvemiz bu. Evet hayvan. Kaça aldın abi?
5550. 3 tane 5.
Ay anasını be.
Bu düve abi. Kurbanlık üçlü düve.
Düvemizin özelliklerinden biraz bahsedebilir miyiz abi?
Abi bu düve kırbasak mal.
Evet abi.
Bu düve
Gebe mi bu?
gebe çıkabilir. Bu düve kurbanlık abi, kurbanlık. Satılık 7500 lira abi.
Evet bak.
İnşallah satarsın Tuncay abi, ne diyelim.
Bak evet.
Evet arkadaşlar burada da abimizin buzağları var.
Vallahi kaç erkek? Üçü erkek galiba bunların. Bir simental var. Bir tane şu kahverengi, o da simental melezi. Bir alaca var. Şu yerliyle akbaş kırması herhalde. Kafa akbaş, arka taraf yerliye benziyor. O düve. Dişi yani. Bir tane daha var. Şuradan çekerek getiriyor kardeşimiz. O da erkek, o da yerli. Toplam 5 tane, 5'ine 20 bin diyor. 16 verdiler. Yani 4'er bin lira istiyor. Yani fiyatlar biraz yüksek. Yerli de geldi. Yerlisi de o. Şu gördüğünüz 5 hayvan 20 bin istiyorlar. Bakalım. İnşallah satar diyelim. Şöyle pazarı da göstereyim sizlere. Yani pazarımız ne çok kötü ne çok iyi. Orta bir pazar. Çok bir pazarlık yok. Bakalım. Elimizden geldiğince fiyatları soruyoruz. Biraz daha çekim yapalım. Pazarlık kovalayalım. Yani pazarın durumu böyle arkadaşlar. Selamünaleyküm Hasan abi.
Aleyküm selam İzzet, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyi Allah aşkına ya, iyiyiz.
İyisin. Hayvanların fiyatını soralım dedik abi. Ne diyoruz danaya?
Buna 33 lira diyoruz.
Akbaş değil mi?
Akbaş erkek.
33'e vereceğiz.
33'e vereceğiz.
Tamamdır abi. Yaş nasıl? Yaş nasıl bunda?
Bu da 3 aylık ya. Sütten yeni ayrıldı.
Daha 3 aylık. Maşallah. Şöyle bir göstereyim onu. Akbaş güzel. Erkek. Bir de düvem var abi.
Bir de düve var.
Şöyle bir yanıma gel abi.
Tamam.
Düveye ne diyoruz abi?
Vallahi düveye 6,5 lira diyoruz. Kurban olur.
6500 lira. Gebelik yok değil mi bunda?
Yok, eti üstünde.
Eti üstünde. Kilo olarak ne gelir bu?
Valla 140 kilo gelir et olarak karkas.
140 karkas gelir.
Evet.
Yaş nasıl?
Yaşta aynen öyleymiş.
17-18 var galiba. Aynen abi.
Bakacağız onu ya, bir yılbaşıya kadar bakarız herhalde.
Yılbaşına kadar bakacağız. Evet. Bir onu da göstereyim şöyle hemen. Hasan abimizin düvesi de bu biraz hem boynuzla süsüyor hem tekmeliyor, bu biraz deli arkadaşlar. Huysuz yani. Nasıl Hasan abi pazarın durumu?
Vallahi alınıyor, satılıyor ya. Alıyor bir şey.
Oluyor bir şeyler. İzleyenlerden hayvanlar için aramak isteyen olursa bir numara paylaşır mısın abi?
0545 434 47 94.
Evet. Evet. 47 94.
Kuzumuz da vardır.
Kuzu da var. Büyükbaş da var.
Her şey var. Evet, kurbanlık bir 60 tane kuzumuz var içeride erkek.
Aynen.
İsteyen olursa arasın.
Ulaşmak isteyenler Hasan abiye ulaşabilir. Ayvalık Cunda'da yeri. Abi hayırlı pazarlar, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
İnşallah satarsın.
Sağ olasın.
Evet, pazarlık var arkadaşlar. Ömür abi.
Bana ustalık yapma. Hayır. Bana 400 lira sen yetersin. Ben bu adamı kırmam. Bu arkadaş tamam.
Ben bu arkadaş tanımıyorum, tanımıyorum ben bunu.
Tanıma, boş ver. Ama cevapsız.
Ne dedin ne?
Tanıdım satın onu. Bu adam 400 lira. Alırsan 400.
Ben satacağım onu. O parayı ben satacağım.
Vallahi kazandım ya.
İşleri görüyor.
İki tane düveye pazarlık var.
Gerek yok. Ben satacağım o parayı. Uzatma ya.
Ömer hadi be bak bir şeye geldik demin.
Hadi Ömür abi.
Hadi be ya.
Şu ayak diretme, ver gitsin.
Konuşma be ya.
Ver gitsin abi.
Ulan hayırlı olsun de. Ben harcayacağım 102 lira. Hayırlı olsun.
Ömer.
Hadi hayırlı olsun.
Ömer.
Hadi hayırlı olsun.
Herkes bana var. Kimse
İki düve. Kaça gitti hocam?
4 300.
İkisi mi?
Tek tek tek.
Tek mi?
Şunu şunu bak.
Bu mu?
Böyle be.
İzzettin, benim telefonu yaz al.
Ha yaz al.
4300 liraya satıldı arkadaşlar, hayırlı olsun. Hava satan hayrını görsün.
Ömür abim sattı de.
10 aylık güvenim.
Ömür abimiz verdi. Büyükbaş işinde üstüne tanımam, numarasını da aşağıya paylaşırız.
Numarayı yaz benim altına.
Ömür abi aramak isteyenler telefon numarasından ulaşabilirler.
0533 369 99 29.
Evet. Evet. Büyükbaş almak isteyenler Ömür abimize ulaşsın. Evet arkadaşlar, burada da iki tane Holstein buzağı var. Abimizden bilgilerini aldık sizler için. Buzağlar 6500 liraya istiyorlar buzağlara. Pazarlık payı var arkadaşlar. İki tane Holstein. Daha 3-4 aylık daha bunlar ufak. Şöyle göstereyim yalnız, güzel hayvanlar. Tüyleri falan parlak. Beğendim yani ben. İnşallah alan satan ayrını görür diyelim. Yani fiyatlar böyle. Biraz bir yükseliş var fiyatlarda. Ama belli olmuyor tabii, bakalım. Evet arkadaşlar, burada da abimizin yerli düveleri var. İki tane. Şöyle göstereyim. Tanesini 3'er bin lira istiyor. İkisi 6.000 lira. Yaşları da birer yaşında var. Vallahi kiloda ne diyeyim, yine bir 170 kilo vardır herhalde bunlar. 170 falan. Canlı ağırlıktan bahsediyorum tabii şu an. 170-180 kilo. Fiyatlar böyle arkadaşlar. İnşallah satar diyelim abimiz. <clears throat> 3'er bin liraya verecek bunları. Evet arkadaşlar, burada da abimizin danası var. Şöyle gösterelim. Yani kırma hayvana benziyor. Yerliyle alaca kırması. Yaşında vardır. Boynuzlara bakarsak yaşında var zaten. Abimiz de öyle dedi. 4000 liraya istiyorlar. Pazarlık payı var. Yani 4 liraya bilmiyorum, biraz zor gider bu. Bakalım inşallah satar hayvanını. Alan satan ayrını görür.
Evet arkadaşlar, bir hayvan pazarı videomuzun daha sonuna geldik. Yine başta da söylemiş olduğum gibi Havran Büyükbaş Pazarı'na geldik bugün. Elimizden geldiğince fiyatları sorduk. Birkaç pazarlık çekebildim sizlere. Yani pazar nasıl diye sorarsanız pazar bugün orta derecede bir pazardı. Yine biraz alışveriş oldu. Hayvan da vardı biraz. Umarım sizler de videomu beğenirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma da abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Nokta dahi olsa videoma yorum yaparsanız, pazar hakkındaki düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Yorumların da hepsine tek tek cevap veriyorum. Bir başka hayvan pazarı videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.